Selamun aleyküm. Aleyküm selam cemaat-i Müslümin, mümin, mürid ve mürik kardeşlerim. Hepinize sevgiler, saygılar ve donsuz sevgiler diliyorum. Bugünkü günümüz kaçıncı günümüz? Dokuzuncu günümüz olmalı. Bu da güzel geçiyor. Bazen yoruyor, bazen yormuyor, bazen canımızı sıkıyor, bazen de sıkmıyor. Yani sıktığı zaman da zor durumda olanları düşünmeli ve onlara bir el, bir ayak, bir kalp, bir duygu uzatmalıyız. Ve bunun sadece soyut bir düşüncede kalmaması, var olması gerekiyor efendim. Kalpten söylüyorum. Ve direkt suallerimize geçelim. Hocam iktidarsız sorunum var. Ne tavsiye edersiniz? Nasıl? Ne? Hatlar karışmış. Ya tövbe estağfurullah. Yani bunu kime yazıyordun da bana yazdın? Terbiyesiz ya. Terbiyesiz. Erken seçim. Erken seçime davet ediyorum seni. Sen erken seçime gitmelisin. Sende iktidarsızlık varsa erken seçime gitmelisin. Yani ben ancak bunu diyebilirim. Daha fazlasını diyemem. Demek ki bu konuda sıkıntılısın. O yüzden erken seçime giderek kendine yol almalısın diyorum. Ve bu soruyu da çok güzel geçiştirdikten sonra diğer suallerimize geçiyoruz. Hocam mesafeli oruç açılır mı? Tabii ki. Sofrayla arana koyduğum bir metre, yanındaki arkadaşına, akrabana, anana babana, ailene koyduğun birer metreyle koyduğunuz mesafeler içerisinde ya kalabalık aileyseniz de sinir sofrasını yere yapıp daha sonra da bir ayakta masayla paylaşarak mesafemizi koruyoruz. Daha sonra artık mesafeni koruyamazsan da bir şey diyemem. Mesafeli oruç açılır. Ama çok da mesafeyi açmayın. Kalpler kırılmaz. Gönüller bozulmaz. Ve diğer sualime geçiyorum. Hocam erken top patlarsa ve açılırsa vebali kime kalırdı? Vebali sana kalır, bana kalır, ona kalır, iştirak edene katılır. Efendim sadece topa bakmayalım. Bakalım hoca okumuş, televizyonu açalım bakalım okunmuş mu? Takvime bakalım okunmuş. Bakabileceğimiz bin bir çeşit farklı bakabileceğimiz alan varken bakmamayı neden tercih ediyoruz? Ha, beş dakika erken açsan bunu ne ne yapacaksın? Yani beş dakikayla neyi kurtarabilirsin? Zaten evinde oturuyorsun. Yani ben bunu derin bir nefes aldıktan sonra cevaplamamayı tercih ediyorum. O yüzden uy yani dikkat et. Dikkat ya da dikkatsizlik, yani sonuçta dikkatsizlik kazaya sebep olur. Anlamışlardır. Yani bir alt metin çaktım o inşallah anlamışsın. Evet, bugün de üç tane birbirinden değişik suallere cevap verdiğim için mutlu ve huzurlu hissediyorum. O yüzden de iftarımı gönül rahatlığıyla açacağıma eminim. İftarınızı açarken beni ve fakir fukarayı, garip kurabayı düşünür. Ona göre daha dikkat eder. Ekmeğin ucunu kırıp çöpe atarken atmamayı, değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Yere çöp atarken atmamayı düşünebilirsiniz. Arkadaşlarımıza tutan tutmayana saygı gösterirsek çok da güzellikler olacağına inanıyorum ve bu arada bölümü bitirdikten sonra size güle güle diyorum.